Hepinize selam. Bugün High School 2012 2018 simülatörde flört edip herkesin, flörtüme yaklaşan herkesin ağzına öldürüyorum. Evet. Sesim biraz ince çıkabilir. Kusura bakmayın. Şimdi ben tabii ki yine geç kaldım. Şimdi ben şunu alıp şuraya getiriyorum. Çünkü sadece araba çarptırabiliyorum şu anda. Çünkü benim buradaki silahlarım gelmiyor. Şuradaki, buradaki. O yüzden araba çarptırabiliyorum sadece. Şimdi ben burada her zaman şurada olan bir tane şapkalı çocuk var. O. Hello, hello, merhaba. Ay, niye? Ay, hediyeyi almayı unuttum. Durun. Ay, hediyeyi almayı unuttum. Hediyeyi al, koş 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 koş. Koş koş koş, onu bulana kadar. Ay. Ay. Pikniği zıplıyorum. Eve gift, eve gift. Hediyeyi almayı unuttum, gidiyorum ya. Tamam şimdi. Koş koş koş. Sınıfları dağılmadı. Şimdi gidiyoruz. Sen Sinan. Dur seslendirme. Ay Sinan ya da Sinan ya Sinan. Ay bak sana hediye getirdim. Evet, teşekkür ederim. Senin karşında kim var? Senin karşında bu kız var. Tam Jasmine. Senin adın Jasmine. Jasmine. Jasmine bitti. Karşısında duruyor, konuşuyor. O yüzden. Bu kız yanaşmasın diye şöyle yapıp sonra stop diyorum. Ay ne kadar iyi bir flörtüm ya. Flört. Neyse tamam. Şimdi bu Jasmine'i birazdan bu Jasmine'i birazdan hallederiz. Ay. Ben nereye geldim? Evet. Sen niye hala buradasın kız? Jasmine'i hallederiz. Oha nasıl zıplıyor. Baksana çekirge gibi.
Burada şey var. Buraya arabayı getireceğim. Kızı buraya getirip ay ne oluyor ya diye bakınırken üstüne araba süreceğim. Evet, bunu yapacağım. Çünkü benim silahlarım oraya yüklenmiyor. Orada silahlar olması lazımdı aslında. Ama yine de araba çarptırabiliyorum. Ve ben böyle sağ sol zikzak zikzak her yere çarparak araba sürdüğümde polisler gelip bir şey demiyor. Polisler beni birini öldür, evet, birinin ağzını ya X X X B X X B A A X ya geri al şunu. Boş ver. O zaman ben şunu buraya getireyim. Ondan sonra kızı buraya getirip kızı yakacağız, tamam mı? Şimdi kızı buraya getirip kızı yakacağım. Jasmine neredesin Jasmine? Dur ay. Başla. Şimdi Jasmine 33 müydü? 33 mi var? 33'tü. Jasmine neydi kız? Ay. Jasmine. Evet. Var. Evet, Jasmine buradaymış. Geri talk. Ay beni takip et, geliyor musun? Sana çok havalı bir şey göstereceğim. Takip et beni. Bak şuradan gel. Sen bir yerine mi oturursun ya? Ben izin vermeden. Gördün şimdi bitti. Gel. Hemen çıkışa gidelim. Ay çıkış neredeydi lan? Ha. Çıkış buradaydı. Evet. Ben biz üst kattayız zannettim. Neyse. Tamam, şimdi buraya gideyim. Sen de buraya getirip şuradakileri görmemiz lazım. Buradaki şey kulüp şeysi bir şey demiyor da diğerleri bir şey diyor. Görürlerse. Ay burada. Ay biraz daha gel. Saklama. Ay biraz daha şuraya gel. Kız. Ay. Evet. Yeter. Ay follow me demeyecektim ya. Dur. Konuşamıyorum sen. Stop. Konuşma benimle. Konuşma benimle. Evet. Evet oldu. Ay burayı inç sansürlemişimdir. Bir ay vişne suyu çıkıyor. Evet, vişne suyu dökülüyor sadece. Ben şimdi çok vişne suyu içti. Ondan vişne suyu kusuyor şimdi. Çok vişne suyu içmiş ya. Vişne suyu kusuyor. Aa, görüyor musun ya? Vişne suyu kusuyor. O kadar çok içmiş ki vişne suyu.
Evet. Tam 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 tam. Ben çok uslu bir kızım ya. Ay. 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 Bu arada bu Yandere Simulator Fanmade bir oyunu mobilden indirebiliyorsunuz. Bunu şey, evet böyle bu hem de internetsiz oynandığı için bunu araba yolculuklarında falan araba yolculukların için falan yükleyebilirsiniz. İyi oluyor araba yolculuklarında falan. Yandere Simulator yokken. Ama yine de bak şimdi benimki nerede? Ay benimkinin adı neydi? Neyse. <laughs> Ay benimkinin adı neydi? Ya benimkinin adı neydi? Benimkinin adı ne? Kuşu. Benimki yani. Senin adın neydi? Zıccan Finger Zero. Sen Zıccan Finger Zero. Senin elinde hala benim şeyim duruyor. Ay vermiyor. Ay ne güzel. Sen hayatında böyle flört gördün. Şu halime bak. Neyse. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.